Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram şerhi olan Selamet Yolları Subulüs Selam'da okumaya devam ediyoruz. Cemaatle namaz kısmı. dört yüz yirmi dördüncü hadis-i şerif okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Resul-, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nefsim kabzayı kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, nefsim yedinde olan Allah'a yemin ederim ki içimden şöyle geldi. Odun toplamasını emredeyim de toplansın. Sonra namazı emredeyim ve onu onun için ezan okunsun. Sonra bir adama emredeyim de cemaate imam olsun. Sonra namaza gelmeyen bir takım adamlara varayım ve evlerini üzerlerine cayır cayır yakayım. Nefsim kabzayı kudretinde olan, nefsim yedinde olan Allah'a yemin ederim ki bunlardan biri mescitte etlice yağlıca bir e, kemik yahut iki etli kaburga parçası bulacağını bilse mutlaka yatsıya gelirdi buyurmuştur. Hadis-i şerif müttefekun aleyhtir. Lafız Buhari'ye aittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yemin etmesi anlatacağı şeyin pek mühim olmaz olduğunun beyanı içindir. Yemin et, an, yeminle anlattığı şey cemaati terk edenlerin yaptığı münasebetsizliklerdir. Böylelerinin evlerinin üzerine yakma istemiş olması, bir tabi üzerine evi e, yakılan kimse de eviyle birlikte yanıp kül olacaktır. Demek oluyor ki cemaati terk eden eviyle barkıyla yakılmaya layık bir kimse işlemiştir. Ama Allah'ın lütfuyla, rahmetiyle Peygamberimiz kızgınmıştır, etmiştir ama Yüce Rabbimiz böyle bir kural getirmemiştir. Dini e, diri diriye bir Müslümanın yakılması hiçbir surette caiz olamayacağına göre bazıları bu yakılma istenen e, münafıklardır demişlerdir. Dünyada ateşli, ateşle diri diri e, yakmak suretiyle kafir de, kafirlere de cevaz verilmiş meşru değildir. Yani bir kafire bile ceza verilse yak, yakarak bir insana e, ceza vermek doğru değildir. Peygamberimizin bu e, namaza gelmeyenlere olan kızgınlığı içinden geçen duygu. Ama Allah lütfuyla, rahmetiyle bu duygu e, Ümmetini sonradan bu tür şeylerde Peygamberimiz ümmet için dua etmiş, merhamet etmiş. Binaenaleyh hadis-i şerif tembel Müslümanlar hakkında olup te-, hem tembel hem nefsine düşkün. Eğer yemek olduğunu, ziyafet olduğunu bilse koşup gidecek ama namaz olduğunu bilince evinde yatıyor. Binaenaleyh hadis-i şerif tembel Müslümanlar hakkında olup zecir ve men etme, etmede mübalağa için böyle e, ifade buyurulmuştur. Hiçbir kimsenin evi ve kendisi yakılmamıştır. Böyle bir şey de işlenmemiştir. Bu Peygamberimizin bu yatsı namazına gelmeyip evinde yatanların ihmalkar insanlara olan kızgınlığını ve bunun e, hatanın büyüklüğünü anlattığı bir olaydır. Hadis-i şerif bu şiddeti beyanda cemaati e, farz olduğuna delalet etmektedir. Hem de farz-ı kifaye değil farz-ı ayn'dır. Çünkü cemaat tamamıyla e, terk edilmiş değildir. Bir tarafta cemaate e, kılanlar vardır. Onlar elbette cezaya e, müstahak değillerdir. Ceza ancak vacibi terk etmek veya haram işlemek lazım gelir. Bu esasa binaen, yani bu e, bu hadisteki şiddetli ikaza e, cemaate gitmenin farz-ı ayn olduğu şeklinde görüşler vardır. Ama e, farklı fıkıh alimlerimizin içtihatları vardır. Sünnet diyenler vardır. Duruma göre e, farklı içtihatlar olabilir. Bu esasa binaen ulema-i kiram da Ata bin Ebi Rabah, Evzai, Ahmet bin Hanbel, Ebu Sevir, İbni Huzeyme, İbni Münzir ve İbni Hibban ve e, Zahiriler cemaatin farz-ı ayn olduğuna kaildirler. Bu alimler cemaate gitmeyi farz-ı ayn olarak kabul etmişlerdir. Davud-u Zahiri'ye göre namaz sahih olması için cemaat şarttır. Yani tek başına kılarsa namazın geçersiz olur Davud Zahiri'ye göre. Çünkü ona göre namazda farz olan her şey aynı zamanda şarttır. Fakat bu iddia e, doğru değildir. Zira şart olduğuna bir delil yoktur. Onun için de İmam Ahmet cemaat farzdır ama şart değildir demiştir. Bazılarına göre cemaat farz-ı kifayedir. Hanefilerden Tahavi, Kerhi ve Malikilerden de birçok e, ve İmam Şafii'nin cumhuru e, mütekaddiminin e, vesaire bazı ulemanın bu rey e, üzerinedirler. Yani cemaate gitmek farz-ı kifayedir. İmam Azam Ebu Hanife ve İmameyn Ebu Yusuf ve İmam Ahmet'e göre cemaat vacip derecesinde sünnet-i müekkededir. E, Zeylai El-Müfid e, nam eserinde cemaat vaciptir. Ona sünnet denilmesi vücub, vücubu sünnetle sabit olduğundan demektir demiştir. E, cemaat müstehaptır diyenler de olmuştur. Bunu Hattabi e, Cevamil Fıkıh adlı eserinde temriz sigasıyla zikretmiş ve cemaat müstehaptır da denilmiştir. Fakat sahih olan o sünneti müekkede olmak üzere vaciptir. Özürsüz terki caiz değildir demişlerdir. Cemaat farzdır diyenler mevzuyu bahsinde Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisi ile e, istidlal etmişlerdir. Zira mübalağa olan ceza ancak farzlar bakımından lazım gelir. Bundan mada, bundan başka birçok hadislerde bunlara delil te- teşkil eder. Mesela Abdullah İbni Ümmü Mektum'un hadisidir. Bu hadis-i şerifte şöyle geçmiştir. İbn-i Ümmü Mektum, yani gözleri görmeyen, öz, görme özürlü e, sahabe-i kiram İbn-i Ümmü Mektum, Ya Resulallah, başımdaki derdi biliyorsun. Yani görme özürlüyüm, körüm, kılavuzluk edecek kimsem yok. Mescitle de aramızda ağaçlar ve e, hurmalıklar var. Her zaman beni götürecek kimse bulamıyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> ikameti işitiyor musun? Yani kameti işitiyor musun diye sordu. İbn-i Ümmü Mektum evet cevabını verdi. O halde cemaate gel buyurdu. Bu hadis İmam Ahmet, İbni Huzeyme, Hakim ve İbni Hibban e, şu lafızlarla tahriç etmişlerdir. Ezanı işitiyor musun? Evet dedi. O halde e, sürünerek dahi olsa cemaate gel buyurdu. Bu manada hadisler çoktur. İbni Ümmü Mektum hadisi, İbni Abbas hadisi ileride gelecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve İbni Ümmü Mektum'un cemaate gelmesini emir etmesi, emir buyurması ona vacip olduğundan değil, cemaatin e, faziletini anlatmak içindir. Buhari cemaatle namazın vücubu babı diye bir bab yapmıştır. Far, farz-ı ayn'dır diyenler, çünkü farz-ı kifaye olsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindeki ashab-ı kiram cemaatle kıldık, kılmaları ile diğerlerinden sakıt olurdu demişlerdir. Cemaat farz-ı kifayedir diyenler dahi aynı, aynı delillerle e, istidlal etmişlerdir. Bunlar da delilleri farz-ı ayn delalet etmekten men eden e, karine ve vardır demişlerdir. Ce- cemaat sünnettir diyenler hadis e, zecir, yani cemaati terk etmekten men manasındadır. Yoksa e, kelamın hakikati murat edilmiş değildir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, yakma işini yapmamıştır. Ve Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği şu hadis: cemaat namazı yalnız kılan namazdan daha faziletlidir. Yani demek ki yalnız kılınan namazda fazilet vardır ama cemaatte daha çok fazilet vardır. Hadisi bir delildir. Bununla delil getiriyorlar. Bu hadise göre her iki namazı faz-, fazilete müşterektir. Ancak cemaatle kılınan namaz e, fazileti daha çoktur. Eğer yalnız kılan namazı caiz olmasa onun asla faziletinden bahsedilmezdi demiştir. Evet sevgili dostlar, e, dört yüz yirmi dört nolu hadis-i şerif ve şerhini okuduk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla.